Kış geldi mi böyle oluyor buralar. Mantar havası.
<laughs> Mantar toplayalım.
Yengem gözü.
Gerçek mantar havası ha.
Ee.
Aa da çok güzel mantar çıkar.
Köpek seni gördüm lan bu sisin içinde.
İşte korkar orbana girip diye şimdi.
Kurtların zamanı.
He.
Au.
He, gerçek diyorum ben. Adama şüphe bu havada. Ama birkaç kişi oldu mu yaklaşmaz. Toplu oldu muydu? Yalnız tek oldu muydu gelir yer.
Aa.
Tabii. Ama iki üç kişiye yaklaşmaz. Üç dört kişiye.
Görüş mesafesi on metre.
Hatice hiç göremedim aşağıda.
Şey var bak.
Göstermeye getirdiydik ama seni buraya.
Ee, duman gördün.
Hiç göremedim. Bari.
Nasip kısmet.
Bak gördün mü?
Ha, açıldı.
Bak açıldı.
Önünüze.
Anam ne güzel tavuklar var.
Önünüze bakın.
Aman aman, üstüme aman aman, üstüme aman aman, üstüme aman aman, üstüme aman.
Sanki yel değirmeni bulutun üstüne konmuş gibi.
Hmm. Her taraf güzel. Yok yine gene bizim memleketimiz çok yerden güzel.
Evet,
Öyle.
Allah.
yemyeşil.
Ya ben bir Karadeniz'i çok mesela gezmek istiyorum.
E bizim köyümüz de Karadeniz gibi.
Bir de burası.
Bizim köyümüz güzel ya.